İzmir'in kalbinde tarihin fısıltılarını taşıyan Kadifekale surlarının gölgesinde. Burada Mezopotamya'nın kadim topraklarından kopup gelmiş bir gelenek, kadınların ellerinde yeniden hayat buluyor. Burası Mardinli kadınların memleket hasretini ve kültürlerini hamura kattığı yer. Odun ateşinin sıcağında geleneksel tandırlarda pişen ekmeğin kokusu sadece lezzetiyle değil, anlattığı hikayeyle de surları aşıp tüm şehre yayılıyor. Sabahın ilk ışıklarıyla başlayan bu hummalı çalışma gün boyu sürüyor. Onlar için bu sadece bir iş değil, bir mirasın devamı, aile bütçesine bir katkı ve en önemlisi köklerine duydukları sadakatin bir ifadesi. Yıllardır Kadifekale'nin adı istenmeyen haberlerle anıldı. Oysa burada yaşayanlar semtin bu yanlış imajını yıkmak için her gün tandırın başına geçiyor. Onlar misafirperverliklerini ve samimiyetlerini sıcak bir ekmekle sunuyorlar. 55 yaşındaki Felek Bilmez onlardan sadece biri. Geçimini bu tandırdan sağlıyor ve tüm içtenliğiyle sesleniyor. Tanesi 20 liradan satılan bu sıcacık ekmekler bir lezzetten çok daha fazlasını vaat ediyor. Bu, Kadifekale'nin gerçek ruhunu tanımak, tarihi surların arasında bir kültüre tanıklık etmek ve ön yargıları kırmak için samimi bir davet. Mardinli kadınların bu çağrısı tüm İzmirlilere. Gelin, bu emeğin ve sıcaklığın tadına varın. Gelin, Kadifekale'yi bir de onlardan dinleyin.
Valla özellikleri güzeldir. Tadı güzel.
Ne var içinde?
Ne var? Hiçbir şey yok yani. Katmak matmak yok. Tuz var, maya var. Hepsi bu kadar.
Doğal.
Doğal. Yani herkes seviyor. Gelirim bu. Yani bir tane çocuğum vardır, o çalışıyor. Yani öyle geçiniyoruz.
Siz de burada para kazanıyorsunuz.
Evet.
Ne kadar bu ekmek?
20.
20 lira.
20 lira. Burası İzmir, Kadifekale, herkes gelsin ekmek alsın. Güzel bu ekmek güzel. Yani doğal. Gelsin alsın. Yapıyoruz burada.